Evet arkadaşlar, bugünkü videoda dünyanın en ama en yetenekli insanlara bakacağız. Bakalım nasıl yetenekli insanlar var. Haydi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, dünyanın en yetenekli insanlarına bakalım nasıl yetenekler var. Çok merak ediyorum.
8 numara Stephen Pabst. Güzel resim çizmek nadir rastlanan bir yetenek değil, biliyorum. Ama bunun gibisini görmediğinize eminim. Stefan Rus bir ressam ve çizdiği 3 boyutlu resimlerle tanınıyor.
Oğlum tıpkı gerçek gibi çizdi. Ben şu an video izlediğimizi anlamasam gerçek sanarım.
Adeta resimleri canlandırıyor diyebiliriz. Kullandığı teknik ile gözleri kandırıyor. Örneğin şu yılanın veya şu örümceğin gerçek olmadığını kim söyleyebilir? Ressam bu yeteneği sayesinde dünya çapında ün kazandı ve şimdi Hollywood yıldızlarından bile siparişler alıyor. Siz olsanız neyin resmini çizdirmek isterdiniz? 7 numara Austin Lawrence.
Benim resmimi çizer misin kardeşim?
Nargile kafede çok duman çıkartabilen arkadaşınızı yetenekli sanabilirsiniz. Ama bir de şu adama bakın. Austin, Amerikalı bir
Arkadaşlar bu kamu spotudur, lütfen böyle şeyleri kullanmayınız.
duman çıkarma ustası, takma adıyla Vape God. Sadece dumanı üfleyerek inanılmaz şekiller yaratıyor.
Abi çok boş bir yetenek bence.
Daireler, içi duman dolu baloncuklar ve daha bir sürü şey.
Bunu yapmasa da olurmuş yani. Boş bir yetenek.
Üstelik tüm bunları hiçbir başka alet kullanmadan yapıyor. Yani marifeti iki dudağının arasında.
Ne yapayım bu yeteneği ben şimdi?
95 doğumlu genç adam bu işe uzun yıllar devam etmeyi düşündüğünü söylüyor.
Böyle bir yeteneğim olsa ben bu yeteneği ne yaparım?
Tabii ciğerleri bu kadar dumana dayanırsa. 6 numara Rick Smith.
O neymiş?
Kartlarla yapılan sihirbazlık gösterilerini bilirsiniz. Ama sıradaki sihirbaz sanki gerçekten sihir yapıyor gibi.
Abi ben bu türlü yeteneklere bayılıyorum.
Amerikalı illüzyonist Rick bir kart fırlatma ustası. Örneğin kartla inanılmaz uzaklıklardan basket atabiliyor veya meyveleri
Helal olsun var ya. Ben de böyle bir yetenek olsa keşke.
kesebiliyor, mum söndürebiliyor. Hatta aklınıza gelmeyecek birçok inanılmaz şeyi sadece kart fırlatarak yapabiliyor.
Vallahi çok güzel.
Ayrıca kullandığı kartlar özel üretim değil, oldukça sıradan desteler. Ve işte asıl yeteneği de sıradan
Abi siz bunları nasıl yapıyorsunuz? Bunun bir kursu falan var. Ben de bu kurslara gitmek istiyorum.
kartlarla inanılmaz gösteriler yapmasında. 5 numara Primitive Survival Tool.
Survival Language.
Kamboçyalı bu adamları tanıyor olabilirsiniz. YouTube'da inşa ettikleri yapılar ile ünlüler. Yağmur ormanlarının derinliklerinde sadece doğal malzemeler kullanarak lüks villalar inşa ediyorlar. Lüks derken doğal ortamda ne kadar lüks olabilirse tabii. Ve bunları sadece birkaç uyduruk alet kullanarak yapıyorlar. Yani modern dünyanın nimetlerinden hiçbir şekilde faydalanmıyorlar. Her şey doğal ve el ile yapılıyor.
Bir gün insanlığın sonu gelse, yanınızda bu iki adam varsa başka hiçbir şeye ihtiyacınız olmazdı.
Vallahi sırtımız yere gelmez ha.
Ne dersiniz? 4 numara Salavat Fidai. Sırada yine Rusya'dan bir yetenek var. Karşınızda kalem ucu heykeltıraşı. Evet, yanlış duymadınız. Bu gördüğünüz heykeller kalem uçlarına yontularak yapıldı. Bu adam 25 yıllık avukatlık kariyerinden sonra yeteneğinin başka bir alanda olduğuna karar veriyor ve bu işe başlıyor. Sadece milimetrik alanlarda inanılmaz detaylı
Vallahi başarılı.
eserler ortaya çıkarıyor. Dünyayı kalem ucuna sığdırıyor dersek abartmış olmayız. Tabii bunları yaparken mikroskoptan faydalandığını söylemeliyiz. Çünkü detayları görebilmek için iyi bir büyütece ihtiyacınız var.
Ben şu kart olayını beğendim ya.
3 numara Rocky Bian.
Kart olayı daha güzel.
Çatal ve kürdanı dengede tutmak zor
Bir saniye. Pardon arkadaşlar, bir durdurmak zorunda kaldım.
sanıyorsanız bir de şu adama bakın. Bu adam Güney Koreli bir denge ustası. İmkansız gibi görünen alakasız eşyaları dengede tutabiliyor. Tabii ki teoride her şeyi dengede tutmak mümkün ama bunu pratiğe geçirmek oldukça zor.
Abi onu dengede tutmak imkansız. Şimdi kandırmayın beni burada ya. Gerçekten bu yalan.
Bu yeteneği sayesinde tüm dünyada gösterilere çıkıyor. Üstelik kullandığı eşyaların arasında çamaşır makinesi, motosiklet gibi büyük parçalar da var.
Yok anasının gözü.
Hatta isterseniz gösterinin bir parçası olabilir ve sizi de diğer eşyalarla birlikte dengede tutmasını isteyebilirsiniz.
Ha bunu yapıyorsa helal olsun.
2 numara daire çizmek. Pergel kullanmadan daire çizemeyenlerdenseniz şu insanları kıskanabilirsiniz. Karın üzerinde tek bir seferde mükemmel daireyi çizen şu kadına bakın.
Abi bunu nasıl yapıyorsunuz siz?
Ya da tahtada sadece kolu ile daire çizen şu adam.
Ben var ya bu dünyada boşuna diyorum. Ben salak gelmişim bu dünyaya. Ben salağım ya.
Yaptıkları şey ilk bakışta kolay, ben de yaparım diyorsanız bir kalem ve kağıt alın ve deneyin.
Geliyoruz.
Ne kadar zor olduğunu görünce bu insanlara daha çok şaşıracaksınız. Birinci maddeyi açıklamadan önce
Bunu deneyen varsa bana yorumlara yazsın.
videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz. 1 numara tahtadan araba. Şu minyatür Lamborghini
Abi gerçek gibi ya.
araca bir bakın. Maliyeti ne kadardır sizce? Sadece birkaç dolar. Lamborghini isteyen oğlunu kırmak istemeyen bu baba ona tahtadan bir araç yapmaya karar verir. Tüm detayları üzerinde günlerce çalışır ve mükemmel benzerlikte bir aracı inşa etmeyi başarır. Belki sadece bir oyuncak olabilir ama bence gerçeğinden bile daha değerli. Sahip olduğunuz en iyi yetenek nedir? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Abi ben valla hayret ettim. Kıskandım. Vallahi arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir şeyler vardı, yetenekler vardı. Çok kıskandım var ya, aşırı güzeldi ama. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olup da videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da beni takip ederseniz sevinirim. Aşağıda var. Hoşçakalın. Bay bay.